Türkiye'nin ilk yerleşik Balmumu Heykel Müzesi İstanbul'da açıldı. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ten Karl Marx'a kadar dünya tarihinde yer etmiş isimlerin balmumu heykelleri ziyaretçisini bekliyor. Müzede bu isimlerin birebir ölçülerinde protez göz, protez diş ve gerçek saç kullanılarak yapılmış heykellerini görmek mümkün. Türkiye ilk yerleşim Balmumu Heykel Müzesi'ne kavuştu. İstanbul'da gezilebilecek olan müzede kimler yok ki? Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ten Moğol İmparatoru Cengiz Han'a, Mevlana'dan şair Nazım Hikmet'e, Karl Marx'tan Elvis Presley'e kadar tarihte iz bırakmış birçok kişinin balmumu heykelleri müzede yerlerini almış. Her biri ayrı bir sanat eseri olan heykeller için özenle emek sarf edilmiş. Gerçek ölçülerine uygun şekilde protez göz, diş ve saç kullanılmış. Müzede tam altmış heykel mevcut ancak bunların oluşan deformasyonlar yüzünden elli altısı sergilenebiliyor. Bu eserlerin arasında Sovyetler Birliği'nde yapılan yetmiş yıllık heykelleri görmek de mümkün. kırk kırk beş dakikalık zaman dilimlerinde rehber eşliğinde gezen ziyaretçiler hem tarihte bir yolculuğa çıkıyor hem de isterlerse bal mumundan el ve ayaklarının heykellerini yaptırabiliyor.